Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün My Club oynuyoruz. Sizlere söylediğim gibi ana lig videolarımızda sizlerden çok güzel ilgi geldi. Ben de sizlere verdiğim sözü tutuyorum. My Club'da top açılımı çekiyorum. Ben sadece bir teknik direktör aldım. Zidane'ı aldım. Burada bakmayın Grimaldi yazıyor. Real Madrid lisanssız olduğu için. E, çok azıcık da verdiği ücretsiz toplardan böyle bir kadro çıktı. Şimdi bu kadrodaki bütün yedekler dahil hepsini en azından bir yetmiş beş üstüne çıkarabilirsek güzel olur. Haftanın takımı falan geldi. Güzel siyah toplar çıkaracağız inşallah. Arkadaşlar sizlerle bu videoda bir anlaşma yapalım. Siyah top başına beş like atalım. Bakalım kaç siyah top kaç like olacak. Ve ilk topumuzdan başlıyorum. Bu arada sizlere bir göstereyim burayı. Burada İngiltere Ligi'ndeki oyuncular iyi bence. Bak Salah iyi, Mandanda iyi, Richarlison iyi. Bir de stoper Gabriel'le bu stoper iyi bence. Diğerleri çıksa çok fazla sevinecek değilim. üç, iki, bir bastım. Hadi bakalım. İlk topumuz. Bakalım hadi İngiltere'ye git. İngiltere'ye mi gittin? Nereye gitti bilmiyorum. Sarı top geldi. Sarı top geldi. Arkadaşlar haftanın takımından bize sarı top geliyor. Neyse hiç yoktan iyidir. seksen dörtlük bir stoperimiz oldu. Evet şimdi bir tane bundan açayım bakalım. Buradan siyah top gelirse çok güzel olur. Ve bastım. Hadi bir Ronaldo, Messi, Neymar. Hadi herkes var burada arkadaşlar. Yani iyi oyuncular var. Ronaldo var, Messi var, Lewandowski var. Hadi, hadi, hadi Messi. Siyah top Real Madrid. Toni Kroos. Arkadaşlar Kroos çıkıyor. Bence çok iyi bir top. Toni Kroos bakalım kaçmış? seksen sekiz. Orta saha Toni Kroos takıma faydalı olur. Evet arkadaşlar Kroos'u takıma ekledik. Bu arada My Club'da maçlı videolar gelsin mi onu da yorumlara yazın. Ben bir tane de koleksiyoncu kutusundan açayım diyorum. üç, iki, bir. Önce bir profile bakalım. Agüero var. Buradan e, buradan şu Modric'e kadar çıksalar, Lukaku'ya kadar falan sevinirim yani. Buradan da bir siyah top tutturursak güzel olur. Evet, koleksiyoncu kutusundan açacağım. Gözümü kapattım ve bastım. Koleksiyoncu kutusunda gözümü kapalı tutacağım. Bakalım siz görüyorsunuz şu an.
Açtım sarı top. Neyse hiç yoktan iyidir. Sarı top Barella geldi. Sanırım bu Inter'in fake'i değilmiş. Güzel, fena değil. seksen ikilik orta saha. Gervinho'yu oynatırım. O işi yapar. Bayağı hızlı diyebiliyorum. Evet, doksan hızlanma. Bunlar kalsın şimdilik. Koleksiyoncu kutusundan başka açmayacağım. Çok da güzel toplar yok. Onun yerine şuradan iki tane, şuradan da yedi sekiz tane açıp bitiririz. Ve bastım. Hadi Salah gelirse çok sevinirim. Salah gelirse çok mutlu olurum. Salah gelecek mi? Bakalım. İngiltere. üç, en iyi üç oyuncudan biri. Bakalım Richarlison geliyor. Forvetimiz yoktu. Richarlison forvete bayağı iyi olacaktır. yedi numaralı formasıyla Everton'dan Richarlison geliyor. Ben sevdim. Güzel bir futbolcu. İstatistikleri burada görünmüyor ama bayağı hızlı. Ve ben yine bir tane daha buradan açacağım. Hadi buradan da bir siyah daha gelsin. Buradan Ronaldo, Messi, Lewandowski herkes gelebiliyor. Hadi ben bu arada Ronaldo'yu daha çok seviyorum. Arjantin'e gittiyse ya sarı ya gri. Gri geldi. Yani gümüş. Bakalım bari iyi bir isim olsun. Campuzano çöp geliyor arkadaşlar. Benim takımda da yer bulunmaz. Ve son haftanın takımı. Hadi buradan beni güldür Salah ver. Hadi güldür buradan beni. Arkadaşlar son topumuzdan Salah gelir mi haftanın takımındaki? Bakıyorum. Fransa güzel. Mandanda olsun bari. Arkadaşlar stoper geliyor. Stoperimiz yoktu. İyi oldu. İnşallah seksen. Düzeltiyorum. Forvet orta sahaya Fabregas geldi. Fransa'dan Fabregas aklımdan çıkmış bir an. Tamam, Fabregas da fena değil. Orta sahaya koyarız. Şimdi buradan son sekiz topumuz. Bakalım bakalım kim gelecek. Hadi Ronaldo falan gelsin. Arkadaşlar bir tanesinde de direkt atlayacağım. Türkiye tanıdık bir isim gelecek. Bakalım Galatasaray'dan kim? Luyindama geliyor. Eh fena değil orta. Ben bir tanesinde direkt geçme totemi yapacağım. Bunu direkt geçeceğim. Bakalım kim çıkacak. Bakalım gümüş top geldi. Arkadaşlar şu altı topumuz kaldı ya da yedi. En azından iki tane daha siyah tutturursak güzel olur.
Kapattım gözümü. Açtım şimdi. İnşallah güzel bir top gelir. Hadi İngiltere. Olabilir, olabilir. Siyah olabilir. Siyah top geldi. Arsenal. Düzeltiyorum, Manchester United. Kim geliyor? Pogba olabilir. Pogba geliyor. Paul Pogba orta sahaya bayağı katkılı olur. Özellikle free kickleri çok iyi olan bir oyuncu. O yüzden benim takımımda iş yapar. Şöyle basıyorum. Hadi bir siyah daha, bir siyah daha. Ronaldo Messi, Ronaldo Messi gelirse çok iyi olur. Bakalım. İtalya, hadi Ronaldo olabilir. Ronaldo mu? Gri top. Gümüş top. Roma'dan Roma'nın en kötü oyuncusu geldi gele gele. Ben bir geriye gidip kulübe oyuncuları ekleyeceğim. O sırada birazcık da menü yenilensin. Şuradan elli My Club parası gelmemiş. Tamam, buradan alırız. Tamam. Taktik antrenmanlarını alacağım ki takım ruhumuz çoğalsın. Onu da yapacağız. Ama hemen değil. Bütün toplar bitince. Şimdi ben takıma ekleyeceğim ki o sırada birazcık da toplar bir karışsın. İyi bir şey çıkar belki. Şimdi bize kim çıktı? seksen dokuz. Güzel bir forvetimiz var. Gullit'i ben orta sahaya mı alsam acaba? Richarlison sola çıktı zaten geçen sezon. Ben şimdilik böyle bırakacağım takımı. Buraya bir oyuncu daha alalım. Göbeğe burada çok güzel Fabregas çıkmıştı. Defansifte Kroos oynar. Evet, Kroos oynar. Bir tane daha göbeğimiz var mı bizim? Paul Pogba. Bruno Fernandes kiralık. Kiralıkları oynatmayacağım. Güzel. Orta sahayı güzelleştirdik. Stopere şu adamı ekleriz. Sol beke kimi ekleriz? Sol beke adam çıkmamış. Şu adamı eklesek yetmiş iki oynuyor. Luyindama'yı ekleyeceğim ben. Ama o da az oynuyor. yetmiş iki oynayan adamı ekleyelim şimdilik. Sonra değiştiririz. Şöyle yedeklerimizi de yapalım. Orta saha forvet yedekleri koyacağım. Babacar forvet yedeği olur şimdilik. Luyindama'yı da alacağım.
Tamam. Şimdilik kadromuz geçici olarak böyle. Bakalım buradaki toplardan güzel bir oyuncu çıkarsa çok iyi olur. Açtım. Hadi, hadi iyi bir futbolcu gelsin. Evet. Hangi ülke? Olabilir İngiltere. İngiltere'de genelde siyah çıktı. Hep sarı. Kötü değil. Sol bek olsun, sağ bek olsun. Lacazette geliyor. Aslında oyunun iyi sarı toplarından biri. Geçen sezon siyahtı. Bu sezon seksen dörde düştü. Evet, benim ben sevindim. Lacazette iş yapar. Ama bir siyah daha alırım yani. Şu üç toptan bir tanesi siyah olsa çok güzel olur. Evet. Geliyor. Geliyor. Nereye? Buradan siyah çıkmaz ama Lewandowski olabilir. Gri çıktı. Schalke'den yetmiş yedilik bir dandik forvet geliyor. Evet, son iki ya da üç topumuz artık. Bakalım kim gelecek? Güzel, İngiltere. Hadi siyah olsun. Siyah. Bir sarı top daha geliyor. Yine Lacazette değildir umarım. Evet, United'dan stoper iş yapabilir. Kim geldi? Sağ bek. Bekler bildiğiniz gibi çok zor çıkıyor PES'te ama sağ beke seksen üçlük Wan-Bissaka, ona da sevindim. Ama artık bir siyah alırız. Son iki top sanırım. Siyah top alırım buradan. Hadi siyah. Yine diğer Avrupa. Hadi Lewandowski olsun. Lewandowski olsun. Sarı. Ay düzeltiyorum, siyah. Lewandowski mi? Bayern Münih. Çalımlar attı. Coutinho. Thiago. Orta saha çok oldu ama Thiago iyidir. Defansif orta saha da oynuyor diye biliyorum. İş yapar ama keşke Lewandowski olsaydı yani. Şimdi bunları takıma ekleyelim. Oradan belki elli My Club parası daha alıp bir top daha açabiliriz. Evet. Bakayım. Şurada Thiago. Şurada kaç oynuyor? seksen beş. Thiago şimdilik yedek oyuncumuz olacak. Ya da Fabregas yedek olur. Evet, Fabregas şöyle yedek olur. Başka bize bir tane Lacazette çıktı. O da forvet yedeğimiz güçlendi. Yanlış adam seçtim.
Lacazette çok iş yapar. Manas, gri top, ondan da kurtuluyoruz. Sağ beke Van Bissaka çıktı. Gervinho sol bekte yetmiş üstü oynuyorsa onu oynatırız. Yok, çok kötü. Güzel, takım ruhumuz seksen. Bakalım burada başka alınabilecek iyi bir isim var mı? Yok şimdilik. Şu adam şurada kaç oynuyor? altmış altı yok. Orada şimdilik şu an Jesus olacak maalesef. Evet. Şimdi bunlara bir bulut maçı diyelim. Oradan elli My Club paraları elli My Club paraları çıkartacağım buradan. Şöyle altı tane taktik antrenmanı da basalım. Bakalım takım ruhu kaç olacak? Hadi doksanı geçerse çok güzel. Güzel, o doksan takım ruhumuz var artık. Bakalım buradan bir de avatar yapılıyordu bir yerden ama nereden bilmiyorum. Onu da yapmaya çalışayım. Oradan da bir elli My Club parası daha gelir belki. Neyse, ben onları sonra yaparım. Bir sonraki top açılımı videomuzda yaparız. Şimdi son topumuzu açıp videoyu bitirelim. Hadi buradan da bir siyah verirsin oyun. Son topumuz geliyor. İnşallah siyah top gelir. İyi bir futbolcu gelirse ben sevinmiş olurum. Evet, Avrupa Ligleri. Bakalım Lewandowski olsun. Kapattım gözümü. Sarı top. Bari iyi bir sarı top olsun. Şut çekti. Kim? Martinez. Defansif orta sahaya Javi Martinez geliyor. Bence iş yapar. Bir taktik antrenmanı daha geldi. Onu da basarız. Martinez yedeklerde iyi olacaktır. Bakalım şuraya alırız. Javi Martinez. Evet, şuradan diğer taktik antrenmanını da basayım. Taktik antrenmanını da yaptım. Bakalım doksan bir yaptı ruhu. Güzel. Şuradan bir de dandik futbolcuları yapıp kime basalım? Bir bakayım. Richarlison'a basalım.
Kullanmadığım hepsini D P antrenörü yapacağım. Hayır, serbest değil, D P antrenörü. Evet, D P antrenörü. Hepsini D P antrenörü yaptım. Bari Richarlison'a basalım. otuz bir seviyeymiş. Wan-Bissaka'ya da basabiliriz. İkisine de biraz basalım. Evet, ikisine de biraz basalım. Bakalım gücü doksan oldu. Güzel. Gerisini de full Wan-Bissaka'ya basacağım. Wan-Bissaka bakalım kaç olacak? seksen yedi oluyor. Çok güzel. Wan-Bissaka sağ bekimiz artık siyah top kadar güçlü. İyi oldu bu. Arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam bu videoda üç tane siyah top çıkarttık. Yani bu arada bekleyin bir saniye. Buradan top açma olasılığımız olabilir. Top açmak için şu anda elimden geleni yapıyorum. Şuradan taktik antrenmanlarını basarak takım ruhu top açabiliriz oradan belki. Son bir top daha açmak için elimden geleni yapacağım. Taktik antrenmanının üçünü de bastım bu takıma. Hadi doksan dört oldu. Tamam. Bir de şuradan takım ruhu Hayır, yapmayacağım. Evet. Takım ruhu doksan dörtte kaldı. Ama ben buradaki görevlere bakıp bir top daha açmak istiyorum. Şuradan G P ile kiralık bir oyuncu alıp yapabiliriz. En kötü kiralık oyuncuyu alacağım. Kullanmam zaten. En ucuzu hangisiymiş? Mirim'miş. Hadi Türkiye'den olsun. Ya da şu Ats olsun. G P ile öde diyelim. iki bin beş yüz G P ödüyorum sırf bir top daha açmak için. Yoksa hiçbir şey umurumda değil. Sırf sizlere bir top daha açayım diye. Evet, bakın şuradan parayı alacağız. O kadar uğraştım. Bir siyah topla çok, yani siyah topla kapatırsak videoyu güzel olur arkadaşlar. Ve son topumuzu açıyorum. Son topumuz sizler için gelsin. İzleyenlerin şansına olsun. Hadi Lewandowski olabilir. Yine diğer Avrupa. Lewandowski mi? Gümüş topla bitiriyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ulreich geldi Bayern Münih'ten. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. üç tane ya da dört tane siyah top çıktı. Sizlerden bu videoya on beş like bekliyorum. on beş like ve üstü atarsanız mutlu olurum. Bu arada My Club'da maçlarla gelecek. My Club'da maçlar ve ana ligle devam edeceğiz. Şuradan son kez takım antrenmanını da basayım. Taktik antrenmanını. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.